Geçtiğimiz günlerde ilk uçuşunu gerçekleştiren ANKA-3 sahip olduğu yerli ve milli sistemlerle de adından sıkça söz ettireceğe benziyor. Teknolojisi bu denli yüksek platformlar için en önemli meselelerden biri de merkezle kurulacak iletişimin hızlı ve kesintisiz olması. İşte bu noktada hem ANKA-3 hem de kimi diğer platformlar Türk mühendislerce geliştirilen sistemleri kullanacak.
Uzun yıllardan beri Anka serisi insansız hava araçları CTech'in geliştirmiş olduğu ve üretmiş olduğu uydu haberleşme sistemleriyle görev yapıyor ki burada yüz binlerce saatlik bir uçuş referansına sahip. Anka S platformu olsun, Aksungur platformu olsun ve bildiğiniz gibi çok yakın bir zamanda Anka 3'ün uçuşunu seyrettik. Çok önemli bir kilometre taşıdı çünkü ülkemiz ilk defa bu tür bir tasarım yaptı ve bizim bu daha önce Anka serisinde yapmış olduğumuz ürünler Anka 3'te de aynı şekilde hizmete devam ediyor. Uydu haberleşmesinin artı bir değeri var. Bizim görüş hattı haberleşme dediğimiz sistemlerde alıcı ile vericinin optik olarak birbirini görmesi gerekir. Şimdi uydu haberleşme bu kısıtlamayı ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla kullanıcılara Anka 3 gibi önemli ve stratejik platformlara ufkun ötesinde rahatlıkla seyir yapabilme, görev yapabilme imkan kabiliyetini kazandırmış oluyor.
Türk savunma sanayinde ortaya konan her platform aslında alt sistemlerde de yurt dışına bağımlılığı ortadan kaldırıyor. Sektör temsilcilerine göre bu durum gelecek dönem için çok değerli bir ihracat potansiyeli de taşıyor.
Bu sistemlerin biz yerli olarak sunmadan önce bunlar yurt dışından tedarik ediliyordu. Çünkü fazlaca alternatifiniz yok. Yani yerli yoksa zaten yurt dışına gitmek zorundasınız. Yurt dışında da çok az sayıda tedarikçi var. Bunlar yüksek teknoloji ürünler. Zaman zaman kısıtlamalara tabi olabiliyor. Zaman zaman lojistik olarak zorluklar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bu sistemin yerli olarak sağlanmış olması gerçekten çok önemli bir rahatlama. Yerli olarak yaptığımızda öncelikle kendi savunma sistemlerimizde, havacılık sistemlerimizde, uzay sistemlerimizde kullanılması ama tabii ki ülkemizin bu tür platformları, sistemleri yurt dışına ciddi manada artan bir şekilde ihraç ediliyor.
Elektronik harp altında dahi son derece güvenli, hızlı ve kesintisiz bir şekilde çalışan milli haberleşme sistemi NATO'nun da dikkatini çekti. Güvenli uydu haberleşme sistemi için açılan NATO ihalesine Türk firma da davet edildi.
Güvenli uydu haberleşmesi konsepti altında ve özellikle elektronik harp altında çalışma teknolojisine sahip ürünlerimiz, çözümlerimiz nedeniyle de yakın zamanda NATO'dan ihaleye davet aldık. Hazırlanıyoruz. Gayretimiz önümüzdeki yıllarda CTech ürünlerinin NATO'nun kendi altyapısında da inşallah uydu haberleşme ürünlerinin görev yapıyor olması. Bunu da inşallah başaracağız, inanıyoruz. Önümüzdeki yıllar hem ülkemiz hem CTech açısından çok daha büyük gelişmelere inşallah gebe.